Bir ailenin yaşamı Temizlik Benim İşim'de değişiyor.
Utanayım ya söylemeye.
Estağfurullah. Biz de elimizden geleni yapalım. Destek çıkalım. Biraz sırtındaki yükü en azından biz alalım istedik.
Allah razı olsun.
Her anı sürprizlerle dolu muhteşem bölümü kaçırmayın.
Yani salona çok güzel gidecek bunlar. Koca televizyon almış bak. Evet. Her şey tamam. Gönül isterdi ki sen de dünya gözüyle o salonu göresin.
Ben görmesem zaten onlar görüyor.
Açıyorum. Açtım. Gel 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 Melekçim gel.
Allah razı olsun.
Hepimizden Allah razı olsun.
Sizin ben de iyiliğinizi unutmam.
Temizlik Benim İşim yeni bölümüyle yarın Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.